Dostlarım selam, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlarım, ballarım. Bugün arkadaşlar Yalı Çapkını'nın yayınlanan son bölümünü ufacık yorumlayacağız ve önümüzdeki bölümle ilgili sizlere spoilerlarımı, düşüncelerimi aktaracağım ballarım. Hızlıca çektiğim için çok fazla araştırmadım. O yüzden bulabildiklerimi bu videoda sizlere aktaracağım ve bir video daha çekeceğim bu hafta içerisinde arkadaşlar. Videoma geçmeden önce ufacık bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımla yeni karşılaşırsanız eğer abone olursanız şöyle bir tıklarsınız abone ol kısmına, beni çok mutlu edersiniz. Zili açarsınız, videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz ballarım. Instagram'dan da beni takip etmek isterseniz eğer Yalı Çapkını dizimiz ve diğer dizilerimiz haricinde şöyle Instagram hesabımı da buraya bırakıyorum. Benimle ilgili her şeyi de oradan bulabilirsiniz. Bazı sorular oluyor çünkü buradan ya da işte yorumlardan vesaire. Oradan tüm sorularınızın cevabını alabilirsiniz. Canlarım, ballarım. Dün akşamki bölüme geçmek istiyorum arkadaşlar. Bölüm gerçekten böyle alkışlıyorum arkadaşlar. Gerçekten yani gözyaşları içerisinde izledim. Ferit'in oyunculuğu, yani Mert Ramazan Demir'in oyunculuğu gerçekten çok ama çok iyiydi. Afra kesinlikle öyle. Ya tüm oyuncular ya, hiçbirine bir şey diyemiyorum. Gerçekten tüm oyuncuların oyunculukları gerçekten çok ama çok güzeldi. Gülgün'e şokumu hala atlatamadım. Dizide zaten arkadaşlar yani bir Gülgün bir de Esma annemiz, diğerlerinin hepsi yılan diyorduk. Tek tek bir bir aramızdan şey neydi, bir şarkı vardı. Masadan ayrılıyor bir bir dostlar şeklinde. Hepsinde bir yılanlık, bir fitnedir, bir fücurdur <laughs> hepsinde vardı. Ama Gülgün gerçekten ben şok oldum arkadaşlar. Neyse, hepsini video içerisinde tek tek konuşacağız ballarım. Girişi daha fazla uzatmak istemiyorum. Başlasın videomuz. Ve canlarım, ballarım, bir önceki spoiler yani 66. bölümle ilgili söylediklerimin neredeyse %90'ı arkadaşlar tuttu. Bir böyle ufak detaylarda değişiklikler var. Ne gibi? Mesela Akın görüntülü aramadı da işte ses kaydı attı gibi. Böyle ufak detaylar arkadaşlar. Geri kalan söylediklerimizin %90'ı spoilerımın zaten tuttu biliyorsunuz. Beni gerçekten Gülgün arkadaşlar çok şoka uğrattı <laughs> yani diyebilirim. Hiçbir şeye şaşırmazdım bu kadar. Yani şöyle söyleyeyim daha doğrusu, artık Yalı Çapkını'nda herhangi bir şeye şaşırmam diyordum. Ama yani gerçekten şaşırttı. Gülgün'ün yaptığı kesinlikle çok ama çok yanlış bir şey, çok kötü bir şey. Onunla ilgili arkadaşlar Gülgün'le ilgili tekrardan konuşacağız. Sadece atlamak istemiyorum, atlayarak geçmek istemiyorum. Ha bir de Doruk'un eve gelişi vesaire şeklinde konuşmuştuk. Onunla ilgili de bir revize olmuş arkadaşlar. Doruk'u yine yakaladılar, yine aldılar, yine ondan şüphelendiler. Buralar doğru. Sadece eve gelmeden oldu ya da o sahne yaşanmıştı, işte çekilmişti, kesildi vesaire. Hani o detaylarını bilemiyorum ama yine aynı şekilde Doruk'tan yine şüphelenildi. Doruk yine sorguya alındı.
Doruk kısmına şu anda devam etmiyorlar. Nevra ile ilgili soru işaretleri var. Bana biraz şey gibi geliyor. Hani belki Nevra gerçekten diziden tamamen çıkaracaklar ya da çok sonradan devreye sokacaklar belki de, bilemiyorum. Ya Doruk'u başka bir tarafa evrilecekler. Öyle o tehdit konusuna değinecekler. Doruk'un olayları önümüzdeki bölümden sonra. Yani büyük ihtimalle 68'den itibaren başlayacak olabilir. Önümüzdeki bölüm bol ağlamalı, bol duygusal bir Yalı Çapkını bölümü izleyeceğiz. Çünkü şimdi gelelim 67 ile ilgili arkadaşlar analizlerimle birlikte spoilerlarıma ayrı ayrı gitmeyeceğim. Çünkü arkadaşlarım ben sizlerle burada böyle video çekerken sohbet etmeyi çok seviyorum. Bir kaptırıyorum kendimi, bir bakıyorum video olmuş 20 dakika, 25 dakika. Hatta size 20 dakikalık paylaştığım video normalde 30 dakikada kırpa kırpa hani düzenleye düzenleye. O yüzden çok fazla uzatarak devam etmek istemiyorum. Gülgün dedik, Gülgün dedik, Gülgün'den başlayalım. Yani arkadaşlar Gülgün'ün yaptığı tam olarak yılanlık. Yani şöyle söyleyeyim size, kesinlikle ben ne olursa olsun, yok anası içindir, bacısı içindir, kocası içindir vesaire vesaire. O kadını reddetmek çok saçma. Bakın ben şimdi size işin <laughs> yolunu yordamını anlatacağım. O kadını tabii ki de sen sana olan tehdidini orada tamam diyeceksin. Kadını kabul edeceksin. Yalıya güzel güzel gideceksin. Paket gelecek arkadaşlar güzel güzel. Hattuş'la Halis'i çekeceksin kenara, onlara söyleyeceksin. Bak evin içi izleniyor gibi bir şey bize gösterilmedi. Evin içi izlenilmiyor. Evdeki herkes şok olmuş gibi yapıp dışarıya aynı tepki verilebilirdi. Yani yine kelle paçayı yapıp Mezide miydi? Mezide Hanım'a paket edip gönderebilirdin. Yine kelle paça çorbası. Yani o senaryoyu yine kendi içinde o şekilde dışarıya lanse edip yaşatıp hani evdekilere bildirebilirdin. Yani her türlü neresinden tutarsan tut çok yanlış. Hadi diyelim ki evdekilere güvenmedin. İşte birine işte ifakatidir, osudur, busudur. İçeride başka birinin onlara haber uçuracağını ya da çalışanlar bunlardan şüphelendin. Hiç kimseye bir şey söyleme. Halis'le Hattuç'a söyle, al kenara onlara söyle. Onlar yine yatağına yerleştirilsin. Kelle paça ev ahali yine korksun, yine işte kırmızı tuşa basılsın, işte o kelleyi kim yolladıdır ya da dışarıya karşı o tedbir yine aynı şekilde. Herkes şok olsun, inansın ama Halis'le Hattuç bilsin. Sonrasında adın haine çıkmasın diye bilinçli bir şekilde bunun yapıldığı ev ahalisine anlatılabilirdi. Yani Gülgün çok ama çok yanlış yaptı ve Gülgün'ün yaptığı tabii ki de elbette ki de ortaya çıkacak. Önümüzdeki bölüm 67, en fazla 68'de arkadaşlar. Gülgün'ün yaptığı, herkesin yaptığı ortaya çıktığı gibi İfakat de dahi biliyorsunuz yaka paça atıldı. Tam tahmin ettiğim gibi zaten İfakat'la ilgili de falcıya gidecek demiştim. İfakat arkadaşlar falcıya gitti.
İfakat'in bile yaptığı bunca şey ortaya çıkmış. Gülgün'ün mü çıkmayacak? Ki Gülgün zaten hani böyle bir karakter, bize gösterildiği kadarıyla böyle bir karakter zaten değil. O sebepten dolayı arkadaşlar Gülgün'ün yaptığı, dediğim gibi önümüzdeki bölüm, en fazla bir sonraki bölüm ortaya çıkacak ve ben çok ama çok yanlış buluyorum. Yani maşallah dediğimiz 3 gün <laughs> yaşamıyor. Maşallah dediğimiz arkadaşlar 3 gün yaşamıyor. Sonunda Gülgün'de de gümledik. İnşallah Esme'de de <laughs> gümgümlemeyiz yalnız. Dizide zaten şu anda temiz olarak kalan elimizde bir tek Esme Sultanımız kaldı. Esme'nin de oyunculuğu gerçekten çok iyiydi. O Ferit'le odadaki sahneleri falan mük diyorum, harikaydı. Ve arkadaşlar canlarım ballarım, İfakat'i demişken hazır İfakat'in de şöyle bir üstünden geçelim arkadaşlar. İfakat dediğim gibi yaka paça yolundan kovuldu. Direkt falcının yanına gitti. Şimdi falcının yanında şöyleyecek, ağlayacak, zırlayacak, şöyleydi böyleydi arkadaşlar. Sonra <clears throat> ay bana ne oluyor arkadaşlar, yemin ederim. Herkes çevremde, bütün arkadaşım, eşim, dostum, kardeşim hepsi hasta. Kendinize çok dikkat edin. Dehşet bir salgın var. Sessizce bu salgında <laughs> fazla yayılmadan atlatalım ama kendinize çok dikkat edin gerçekten. Dediğim gibi İfakat falcının yanına gitti. Ağlayacak, zırlayacak, yatacak, kalkacak. Ondan sonra lambalar, ampuller yanacak. İfakat yılanı durur mu? Tabii ki durmaz. Arkadaşlar İfakat Suna'yı tehditle olaylara başlayacağını düşünüyorum. Bakın ben bunu spoiler olarak duymadım ama benim tahminim. Zaten dedim İfakat nereye gidecek dizi? Falcıya gidecek. Falcıyla Suna muhabbetlerini öyle bağlayacaklar. Suna bütün bu olaylardan sonra aklını başına, onu da söyleyeyim, aklını başına toplamaya başlayacak demiştim. Toplamaya başladı. Et tırnaktan ayrılmıyor. Burada bir kere daha <laughs> bunu görmüş olduk arkadaşlar. Sen bir adama üleşeme kardeşindeki aşık olmamana rağmen, hiçbir duygu, bir his, bir geçmiş, hiçbir şey yaşanmamana rağmen kıskançlıkla, fesatlıkla kıza içten içe kinlendin, kinlendin. Ne hallere girdin. Şimdi kardeşim de kardeşim, kardeşim de kardeşim. İnşallah aklı başına gelir diyorum. Kaya'ya da helal olsun diyorum. Bak Kaya da dediğim gibi arkadaşlar sonuna kadar Ferit'in yanında olacak dedim. Yanında oldu sonuna kadar, daha da olacak. Dediğim gibi şu anda bir süre Ferit araları iyi gidecek. Ta ki Orhan'ın planlar devreye girene kadar. Sunamız da o Kaya'nın kıymetini bileydi, iyiydi yani arkadaşlar. Kaya'nın kıymetini de Kaya yuvadan uçtuktan sonra. Bu arada dikkat ettiniz mi arkadaşlar? Benim şey dikkatimi çekti. Abi ile Kazım'ın arasını yapmaya başlıyorlar. Sen boş adam değilsin bilmem ne falan dedi Kazım, gördünüz. Neden bilmiyorum. Oradan böyle bir kokular almaya başladım. Şöyle burnuma burnuma. Kazım'la abinin arası şöyle böyle bu şekilde bir süre daha devam ettirip Sunay'la da Kaya'yı boşadıktan Sunay'la da ben senaryoyu kendim yazmaya başladım. Sunay'la da Kaya'yı boşadıktan sonra abiyle olan muhabbetleri de gümledi mi? Belki oradan tekrar Abidin'le Suna'mızı, Absun'du değil mi? Abidin'le Suna'mızı tekrar şöyle bir yakınlaşmaya ileri tarihlerde senaristimiz başlayabilir. Bunun yolunu ufaktan böyle su yatağı yapar gibi yapmaya başlıyor olabilirler. Şimdi bölüm genel olarak değerlendirmem gerekirse bu şekilde arkadaşlar. Spoilerımda zaten düşüncelerimi de ara ara verdim. Dediğim gibi İfakat işte Suna üzerinden tehditlere başlayacak arkadaşlarım. Ondan sonra Kazım ile Abi'nin arası bu şekilde ben kesinlikle devam edeceğini düşünüyorum. Bu benim tahminimdir. Harici olarak arkadaşlar Gülgün'ün olayı önümüzdeki bölüm olmasa da en fazla bir sonraki bölümde ortaya çıkacaktır. Önümüzdeki bölüm bol ağlamalı geçecek. Bölüm sonuna yavaş yavaş geliyorum. Önümüzdeki bölüm bol bol arkadaşlar hastanede gidecek. Şimdi bu Seyran'ın, Seyroş'umuzun hamileliğine değinmek istiyorum. Şimdi bu Seyran'ı hastaneye kaldıracaklar arkadaşlarım. Son sahneyi söyleyeyim öyle. Şimdi en büyük soru işaretini arkadaşlar, Akın annesini dinleyip vuruyor mu Ferit'i? Kendini mi vuruyor? Anasını mı <laughs> vuruyor? Bu Akın ya da havaya boşluğa ateş ediyor. Bir el, bakın benim kendi düşüncemi söyleyeyim. Bir el havaya ateş edecek, sonra o şeyle, hani o şeyle Ferit'i vurmak isteyecek. Hani bir el havaya bir el oraya. Ama tam o sırada biliyorsunuz ki Abi Kazım'la birlikte geliyordu. Kazım ve Abi arkadaşlar gelecek. Oradan Kazım ağamız Akın'ı vuracak arkadaşlar. Benim tahminim o. Abi ya da Kazım, yani iki el ateş ya. Bir el Akın'ın ettiği olacak, bir elde Kazım ya da abinin ateşi Akın'a olacak durdurmak için. Ama benim düşüncem arkadaşlar, tahminim Kazım. Neden? Çünkü Kazım bir söz verdi Esme'ye. Esme orada çok güzel oynadı zaten, bu benim düşüncem. Kazım orada bir söz verdi, ona istinaden olabilir. Orada hemen Kazım ileriye atlayıp da Akın'ı böyle bir tane gümletebilir şeklinde düşünüyorum. Ha, Kazım olmazsa abi, ama şöyle söyleyeyim size, Ferit vurulmayacak diye benim aldığım duyum. Buradan gümlemek istemiyorum çünkü Yalı Çapkını şu anda çok fazla sağ gösterip sol vuruyor. Ortalığa spoiler yayıp da kendileri de böyle yapıyor olabilir ama yani %90 arkadaşlar bu şekilde olacak. Seyroş'umuzla Ferit hemen Seyran'ı alacak arkadaşlar, hastaneye gidecekler şimdi. Hastanede Seyroş'umuz ciddi anlamda bir tedavi görecek. Aynı zamanda psikolojik olarak. Seyran bu durumdayken Ferit de çok kötü olacak, fenalaşacak vesaire vesaire. Gelelim bizim bebişimize. Seyroş'un hamileliği arkadaşlar. Benim dediğim gibi size bir iki hafta öncesinde de söylemiştim. Seyran işte hastaneye kaldırılıyor bilmem ne bilmem ne.
Yani bebeği kaybedebilir. Öyle söyleyeyim size arkadaşlar. Bebişi kaybedebilir bu tedavi esnasında. Ama bu bebişle ilgili artık böyle kesin şey, <laughs> hani neydi, ne diyordum ben arkadaşlar? Hani kendim bile her ne kadar böyle bir araştırsam, etsem, duyum alsam bu bebişle ilgili, yani Pelin'le ilgili söylediğim cümle bu bebişle ilgili de olabilir. Neden? Çünkü sürekli bir spoiler yayılıyor ve gerçek olmuyor. Ben de burada sizlere karşı bamgüm bamgüm patlamak istemiyorum. <laughs> O sebepten dolayı sizlere kesin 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 demiyorum. Notlarıma bakıyorum, atladığım bir şey var mı? Evet, Akın ölür mü şeklinde bir not almışım arkadaşlar. Bu benim kendi düşüncem. Akın öleceğini düşünmüyorum ama öyle de bilir. Yani bu spoiler olarak söyleyeyim, kendi düşüncem. Ama şöyle olur arkadaşlar. Akın ölürse çok saçma olur. Yani hikaye gerçekten çok ama çok yarım kalmış olur onların. Hani bu kadar büyük büyüdü büyüdü büyüdü. Bilmiyorum yani. Bir iki bölüm içerisinde çok fazla. Bir bölüm içerisinde bir sürü şey yaşandı. Ve birden işte koç kellesidir, bilmem nesidir, Seyran'ın kaçırılmasıdır, Seyran'ın işte bizim Deccal Mezire Hanımız <laughs> Deccal gibi gezmiyor mu arkadaşlar? Yemin ederim kadının sahnesi gelince tüylerim diken diken. Kadın yürüyen Deccal olarak ortalıkta geziyor. Aynaya bakınca insan kendinden korkar. Tövbe yarabbim, o kıyafet. Yani insan ne yaşamış olursa olsun o kıyafet böyle bir korkutuyor, ürkütüyor. Her neyse yani Akın ölebilir, ölmeyebilir ama Akın ölürse hikaye gerçekten çok ama çok yarım kalmış olur. O yüzden ben yanlış buluyorum eğer ki öldürürseler Akın'ı. Bebişle ilgili de dediğim gibi arkadaşlar, Seyroş'umuzun hamileliği bu hastanede burada ortaya çıkabilir. Ama bebek kaybolabilir. Ama bebişle ilgili çok büyük iddialarla söyleyemiyorum. Neden? Çünkü bizi <laughs> gümletiyorlar. Senaristler bizi Yalı Çapkını bizi gümletebiliyor. O yüzden büyük bir şey söylemiyorum. Hamilelik olayı ama bu hastanede ortaya çıkabilir. Notlarıma bakıyorum, atladığım bir şey var mı? Evet arkadaşlar, atladığım bir şey şu anda gözükmüyor. Yalı Çapkını iyiden iyi Kurtlar Vadisi moduna sardı. Bamgüm bamgüm bir bölüm izledik. Ama bölüm ben genel olarak beğendim bağlarım. Önümüzdeki bölümde bol bol ağlayacağımız, gözyaşlarımızı akıtacağımız bir bölüm izleyeceğiz gibi gözüküyor. Ama Ferit Seyran'ın üzerine öyle yattı, kapaklandı. Onu bana yapın, ona yapmayın dedi ya. Orada böyle bir bilmiyorum ya, böyle bir kötü oldum, bir tuhaf oldum. Bölümü o sebepten dolayı genel olarak beğendim. Bölüm sonunda çok ama çok beğendim. Canlarım, ballarım, benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Size bir video daha çekeceğim çünkü çok fazla spoiler toplayamadım. Genel olarak hani iyiydi ama normalde daha fazla veriyordum. Tek videoda topluyordum. Bu biraz daha yarım video oldu. O yüzden bir video daha paylaşacağım sizler için bu hafta içerisinde. Bir sonraki videomda kocaman öpüyorum sizleri. Görüşmek dileğiyle. Aklınıza ne takılırsa yorumlara yazın. Sizin bulduğunuz bir şey varsa arkadaşlar lütfen onu da yorumlara yazın. Ben de sizden bilgilenmek istiyorum. Bir sonraki videoda dediğim gibi görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.